Bir de insanız abla. Yani her müşteri müşteri değildir. Kusura bakmayın, her taksici de taksici değil, değil mi?
Doğru.
Açık söyleyeyim yani.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bir su alıp gelse miydik kardeşim?
Kardeşim konuşmayacaktık. Niye açtırıp şarjımızı bitiriyoruz?
Konuşuyorum işte.
Şimdi Antep Havaalanı'na geldik biz. Beklemedeyiz. İki saat falan bekleyeceğiz yani.
Ömrümüz beklemekle geçti be.
Bekle dedi gitti, ben beklemedim.
Sonra da şey, zaten İstanbul Havaalanı'nda beklediğimiz <laughs> kadar hayatımızda hiçbir yerde beklememiş olacağız bence.
Ya bir şey söyleyeceğim. Kaçta kalkacağız? Bak ya tam burada yani havaalanından Şişli'ye gidişimiz ne kadar sürecek bilsek. Ya şimdi mesela yedi buçukta orada olacağız. Muhtemelen yedi buçukta da olmaz zaten. sekize sarkar o.
Ya zaten sekiz buçukta açılmıyor mu konsolosluk?
Hayır dedi ki bizi erken alacak dedi.
Ya erken al, ha, araya sıkıştırtıyor o zaman kendini.
Aynen.
O zaman kardeşim biz beşte, dörtte beşte yola çıkacağız zaten.
Dörtte çıkamayız zaten, birde gidiyoruz. Bir buçukta anca uyuruz zaten. Boş yapacağız bir saat falan. <laughs> Unuttun mu?
<laughs> Unutmadım ki biziz çünkü bu da yani.
Ay. Bir saat falan anca yerimizi belirledik. Otağı kurduk diyene kadar da zaten geçecek. Bu sefer ha
Arkadaşlar nazarıma bakar mısınız? <laughs> Kaçta kalkacağız?
beş buçukta <laughs> kalksak, altıda binsek,
Kardeşim beş buçukta kalksan, beş buçuktan havaalanından çıkarsın beş buçukta <laughs> kardeşim yani.
yedi buçuk. Beşte mi kalkalım? Niye beşte kalktık? Biz gerçi doğru bak beşte kalk, pardon beşte kalkacağız.
Şuraya.
Üzerimizi falan dedi, yüzümüzü dişimizi fırçaladık derken tamam beşte kalkalım, beş iyi. Bir buçukta iki üç saat uyuyacağız. Ayşe şu kıza TikToker diyor, ünlü TikToker diyor. Sizce öyle mi? <laughs> Yüzü görünmüyor da. Lan önüne geçti. <laughs> Tam çekeceğim. Ünlü TikToker'ın burada ne işi var?
Yeterince ünlü, sen de ünlü rapçisin <laughs> kardeşim.
Ben size birazdan
Ünlü rapçi Diyare.
<laughs> kombinimi göstereceğim. Siz şey ama ama
Ben menajeriyim arkadaşlar. Daha oturaklı giyinmişim. <laughs>
Diyare ama aile arasında ishal diyor.
Hatta annemin araması gereken bir zaman değil mi? Anons falan yapılıyor ya kardeşim.
Neyse kardeşim dur şey yapmayalım.
Çağırmayalım.
Aileden gizli hiçbir şey yapmayın arkadaşlar.
Bunu izlediğinde görecek zaten kardeşim, YouTube'da izlediğinde.
Bir şekilde öğreniyorlar. Aa, takipçimiz. Annesi çok büyük <laughs> takipçimiz.
Anneciğim seni seviyorum. Elmalı kurabiye yapmışsın bana bak. Siz.
Ben de çok seviyorum. Kendileri her ne kadar benim var olmadığımı düşünseler de.
Babam düşünüyor onu.
<laughs>
Annem inanıyor çünkü seni gördüğü için kardeşim gördüm ve babama açıklama olarak dedi ki ben gördüm ama. <laughs>
Yani görmese bir de inanılmayacak hani acaba yok mu diye insan şüphe duyuluyor ya.
Yani aynen. Ya niye bu kadar çabaya gireyim ki arkadaşım yok derim ya. Hani senden başka yok mesela.
Yalnızım derim. Benim olmam senin şizofren olmandan daha mı kötü bir ihtimal?
<laughs> Paranormal film konusu gibi yani. Hani benim Ilgıt aslında var mı yok mu benim arkadaşım?
Şey galiba kırmızı oda can. <laughs> Aslında yokmuş.
<laughs> Dedeler.
<laughs> Aslında yokmuşum. Arkadaşlar şimdi indik. Yani saat iki olacak neredeyse. O kadar uykumuz var ki. <laughs> Yatacak bir yer arıyoruz şu an. Fakat belki mescitte yatarız. Allah'ın evi diye oraya sığınmayı düşünüyoruz ama. Bir gidip kontrol edelim işte öyle.
Çok riskli oldu. Yakalanmayız inşallah arkadaşlar. Güvenlikler bize kıl genelde.
Allah'ım. Arkadaşlar şimdi mescide geldik ama mescitte uyumak yasakmış. Çok riskli oldu. <laughs> Uyuyoruz ve çok riskli oldu.
Hayır, bu nasıl bir şey? Uyumak yasakmış diye.
E öyle. E bildiğin uyumak yasak yazmışlar.
Bunu yapacağımız nereden bileyim? Ne düşen insan biz değiliz belli ki.
<laughs> Ama nasıl yakalanabiliriz o var.
Ama bence kimse kimseyi gelip yakalamaz yani.
Lambayı da kapatıp uyusak şöyle.
Lambayı kapatamayız işte, sorun o.
Kapıyı kilitlesek.
Kilit yok.
Ben namaz saatini geçtiğimizi düşünüyorum o yüzden.
Evet, şu an kimse gelip belki en fazla yine uyumak için falan gelirler. O da
<laughs> Saat, saat beş gibi bir uyanıyormuşuz, <laughs> etrafta on beş kişi uyuyor.
sabah.
<laughs> Hayır, herkes <laughs> uyuyor. Düşünsene, mülteci kampı gibiyiz. Ya da birden namazlar, dualarla uyanıyormuşuz, ne oluyor diye. Ya uyumak yasak ama bizim şu şeyimize bak. Kurulduk yani biz buraya. Ayşe bir de eşyalarını kullanma istersen.
Bu ne? Ne kadar açılıyor acaba? Ben şimdi niye namaz kılacağım?
Ben gülerim, haberin olsun.
Kardeşim günah.
Ayşe benim böyle olmam acaba şey ederler mi? Gerçi kime ne ya, mescidin sahibi mi le? Mescidin bir sahibi var mı?
Allah.
Onun dışında insan olarak.
Bizi Allah'ın evinden kovamazsınız diye yükselebiliriz kardeşim.
Saat beşe kadar namaz kılacak halin yok.
Namaz. Allah.
Tabii yarabbim ya, salak mısın?
Salak değilim.
Uyuyalım biraz ya, ne olur.
Bu şeyle çekilebilir direkt. Hani şey, ünlünün hali <laughs> şu anki hali.
Samanyolu'nun.
Evet arkadaşlar, son durum. Evet, mescitten kovulduk. Şeymiş var. Cennetten kovulduk. İsyan ede. Ay, meğerse, meğerse arkadaşlar mescidin dışında içerideki kişi sayısını gösteren bir şey varmış ve biz onu görmemişiz. Sonra tabii dışarıdaki personel miydi kimdiyse işte görmüş. Geldi bizi <laughs> uyandırdı. Hemşerim. Sonra biz de biraz koridorda durduk. Sonra oradan başka bir güvenlik geldi. İşte burada durmayın, yok içeri geçin. Ne dedi? Teşekkür mü edecektik ona? Farklı bir aleme mi gidiyorduk ne bileyim. <laughs> Hani o kadar övdü ki diğer tarafı yani hani çok...
Hayır yani keşfedin gidin burayı falan filan dedi yani.
Hani sizin gidin dedi.
Çok güzel gerçekten İstanbul Havalimanı keşfetmeniz gereken bir yer falan dedi.
Keşfedin arkadaşlar. Sonra biz orada bir koltukta ben biraz daha uyumuşum da Ayşe hiç uyumamış vallahi ya.
Ben hiç uyumadım arkadaşlar.
<laughs> Tipe bak ya.
<laughs> Gerçekten şeyim yani. Bir çöp bile bulamadım kardeşim, yok ya. Orada çöp değilmiş.
Aa, o yüzden çöpe atamamışız.
<laughs> Arkadaşlar biraz make-up.
Her şeye rağmen gülümse.
Her şeye rağmen dişimi fırçaladım. Yani bu hayatı çok seviyorum ben bence kardeşim sana oranla.
Ya ben fırçalama gibi planlarım vardı. Kombin getirdim yanımda hani onu yapayım diye. Şu an soğuktan sadece ölmek istiyorum. Ya şu sıcak yatağımızda yatıyor olabilirdik ya.
Gerçekten şu an ne alaka? Ne alaka? Ağlamak istiyorum ya gerçekten. Hiç kardeşim bak on dört on beş gün boyunca da sürekli diyeceğiz ki <laughs> neden? Neden bunu yaptın?
Kardeşim orada en azından bir koltuğumuz <laughs> olacak yani uyumamız için.
E tabii canım, otelimiz motelimiz olacak.
Aynı olmayacak yani. Arkadaşlar biz şimdi geldik vize için.
O ne be?
Ünlü gördük.
<laughs> Dediydi.
Dün TikToker görmüştük. Bugün de influencer gördük.
otuz kırk binlik bir influencer Ecem bilmem ne.
Ecem bir şey işte. Taşer falan olması lazım.
Ecem Taşar değil misiniz falan yaparız bari.
<laughs> Hayır değilim diyor.
<laughs> Hayır kardeşim tipine bakılırsa o zaten yani.
Yok kardeşim o yani. Eminim burnundan tanıdım çok.
<laughs> Kardeşim influencer burnu yani.
Evet. Öyle tanışalım falan fotoğraf çekinelim dedik ama utanıyorum ben. Bilmiyorum belki yaparız cesaret edersek.
Ben yaparım arkadaşlar. Bundan hiç çıkmaz da.
<laughs> Utanıyorum ya.
Ben yaparım yani.
Utandım yani. Çekerken kız şuradan <laughs> çıkıyormuş. Ece bana.
Ecem Hanım demeyiz kardeşim. Adım tam Ecem Taşar.
Ecoş.
Ecem, Ecem Taşar değil misiniz siz? <laughs> Doğu gibi.
Siz bir yerden çıkaracağım onu.
Karalar mı karalar mı?
<laughs> Abi de bizim şeye videoya bakıp duruyor.
Biz de influencer'ız. Biz YouTuber'ız kardeşim.
<laughs> Kendi, <laughs> kendi çapımızda.
Farkımız bu.
<clears throat>
Cebimizde altı yüz izlenmiş videomuz var sonuçta. Aş videolar. <laughs> Hepsi açık kalsın video.
Neydi?
Hiç Taşer'le tanışırken.
İyi de magazinci gibi yaklaşıp <laughs> nasıl çekeceğim? <laughs> Vize alırken yakalandı falan.
Deli Feriha.
Şey diyor ki, turcu diyor ki işte siz bir yere geçin oturun. İşte bu sefer şey kızlar falan vardı ama kızlar böyle şey kızlar belli kardeşim.
Kardeşim öyle olmasa bile biraz zaten İstanbul'dan gelmiş. Biz de gider oturduk Simis'e. Hani kahvaltı yapardık mesela.
Ha aynen. Ama biz zaten yeterince para saçtığımız için bir gün içerisinde artık ya.
Para sıçmadığımız halde para saçtığımız için arkadaşlar.
<laughs> O yüzden şimdi mecburen bir şey yememeye çalışacağız. Biz zaten akşam yemeğimizi <laughs> uçakta yeriz. <laughs> O zamana kadar bir şey yemezsek sıkıntı yok.
Challenge. Kardeşim evimize gideceğiz, onda sıkıntı yok.
Aynen dururuz yani, o bizi tutar.
Kardeşim şu an başka bir şey yememize ihtiyaç yok. Çorba içtik arkadaşlar sabah.
Hı, aynen.
Çorbayı açmadık.
<laughs> İş çıkışı çorbası.
Çorba self servismiş arkadaşlar. Yani bir çorbayı koymak bu kadar zor olmamalı. Ki kendileri koyuyorlar ama <laughs> her şeyi sana yaptırıyorlar.
Kaşık harbiden ha. O kaşık diyoruz, onu da şuradan alacaksın.
Bir de kardeşim almayınca kızdı bana. <laughs> Anlamadım çünkü adam da içine içine konuşuyor yani.
Sonra kızlar Simit Sarayı'na gidince bu sefer biz de orada biraz gider gibi yapıp <laughs> misafir hani yolcu ederken biraz gidip sonra geri dönersin ya.
Sonra biz sonra influencer arkadaşı gördüğümüz için.
Sonra bunu gördük, evet arkadaş e, gördük dedik bir selam verelim bu camiada çünkü önemli böyle şeyler.
Aynen. Sonra işte buraya geldik biz, sonra turcu adam da geri geldi arkamızdan.
Sonra hani diyoruz ki şimdi şimdi kızlar diyoruz ki gidip bir şeyler içerler, şey yaparlar, biz de Feriha Feriha yanında <laughs> biz bir simit <laughs> bir tane alıp ikiye böleriz onu.
Hala şey kardeşim her, bak herkes orada yemekler sipariş ediyor falan, Feriha diyor ki bir su alayım ben. <laughs> Öyle biliyorum, çok kötü.
<laughs> Biz de <clears throat> su varsa alabiliriz, bir de simit.
Kardeşim suya bile paramız yok yok. Benim suyum var.
Şimdi bozuk bozuk euron var. Hiçbir şey yemeden direkt eve gideriz demiştik. <laughs> Sonra biz
Açım ben. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bunu hiç söylemedik.
<laughs> şu an vlogu bitirirken
Şu an İstanbul'un Saray Muhallebisi'ndeyiz.
Saray muhallebisi yemeye geldik.
Evet, bu meşhurmuş sanırım. Biz böyle şeylerin peşinden çok koşarız.
Hiçbir şey yemek istemiyorduk. Yemeyelim dedik. Az önce bir yemek yedik. Üstüne bir de şimdi tatlı <laughs> yiyeceğiz.
Hem maddi olarak hem manevi olarak zarardayız.
Bu gece zarardayız.
Bir yere gitmemeye kararlıyız.
<laughs> Yarım saat içinde hemen Havaş'a yetişmemiz lazım.
Eriteceğiz mi hemen? <laughs> Hemen verecek miyiz kardeşim?
<laughs> Para verdiğimiz için biraz tutabiliriz.
Genel olarak böyle. Durum bundan ibaret.
Vizeyi de hallettik ha bu arada yani galiba. Ecem'le de tanıştık yo. <laughs> Ya şapşal bir kızdı. Bize bu saray muhallebisiymiş. Bu da sakızlı olan.
Kaşıklı.
Bakalım hangisi güzel deneyeceğiz.
Bu da ben.
Bu da bu da neli muhallebi yorumlara yazın.
Bu da ballı olan.
<laughs> Arkadaşlar gelmeyin. Bence güzel değil. Bak dümdüz. Şu bak kurumuş artık zaten eski.
Hmm. <laughs> O gece zarar. <laughs> Lan ne alt ediyorsun?
Gece gündüz zarardayız. Şimdi bunu şaka gibi. Bu neyle meşhur olmuş? Herhalde hiç muhallebici yokmuş o zaman. İnsanlar bunu güzel sanmışlar. Şaka gibi yirmi liramızın çöp oluşunu izliyorsunuz. <laughs>
<laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar.
Bu ikisini denemeyin. Belki başka bir şey deneyebilirsiniz.
Zorlayın.
Para verdiğimiz için yani. Evde de yaparım yani. Ben bile yaparım.
Çok iddialı.
Yok.
Çok iddialı bir laf arkadaşlar.
<laughs>
Demek ki Türk gibi.
Sağ ol kardeşim.
Ağlayarak muhallebi yiyor şu an.
Hamburgeri de beğenmemiştik ama birbirimize söyleyememişiz.
Ben az önce dedim ki hamburgeri de beğenmedim ama hani bunu söylemedik bence dedim. Sonra Ilgıt da onay verdi buna.
Evet, o da patatesle kıl çıktı kardeşim ama sana göstermedi. O kadar kötüydü yani. O da doksan altı liramızın nasıl çöp olduğuna dair ufak bir hikaye.
Kardeşim bir daha.
Bir daha mı geleceğiz ya deyip <laughs> yapmayalım böyle. Geliyoruz çünkü bak. Bir daha geliriz. Yapma bunu. <laughs> Bunu yapmayalım.
Hayır bak yurt dışında da aynı bu haltları yiyeceğiz biz yani. Bir sene sonra yine aynı yerdeyiz. Paris'e bir daha mı geleceğiz yani?
Geliriz. Patatesi güzeldi ama hamburger kötüydü.
Kardeşim kıl varmış hakikaten.
İşte kıllıydı. <laughs> Kıllı bir patates.
Kardeşim <laughs> benim de hamburgerimde kıl çıktı.
<laughs> Değil mi?
Ucunu yemedim ya. Onlara iyice bak.
Kimse de birer tane <laughs> bırakmış. Niye bu zaman patatesten, patatesten kıl çıktı deyince bu kadar şaşırdın kardeşim?
Hayır.
Yani aa, aynı şey başımıza geldi.
Şaşırmadım.
Nasıl tesadüf diye mi şaşırdın?
Hayır. Hayır. Ondan sonra zaten şey de
Midem bulandı. <laughs> Şurada yaklaşık beş lira falan gitti yani boş.
arkadaşlar yemiyoruz. Ben de yemeyeceğim onu.
Ne kadar malsınız. Sesini başarıyorum.
Hadi gidelim.
Ve evet arkadaşlar, İstanbul maceramızın sonuna geldik şükür.
Noktalıyoruz.
Evimize gidip uyuyacağız inş. Şu an Böyle.
Şu an on bir dakika yürüyeceğiz.
Hayır saçmalama, on bir dakika bu kapıya gelene kadarki süreydi.
Kapıdan sonra bir beş dakikası var kardeşim, itiraf et.
Şimdi bayağı uzun koridorlardan geçip uçağımıza varacağız inşallah. Bir sonraki videomuz muhtemelen yurt dışı videosu olacak. Takipte kalın. O zaman hoşça kalın.